Kimse Yok Mu Derneği'nin Türkiye'de ve dünyadaki çalışmalarını biliyorum. Yani Afrika'da veya başka beldelerde, ne bileyim depremlerde, tsunamilerde yapılan hizmetleri biliyorum. Ama Kimse Yok Mu'nun bir insana, bir aileye götürdüğü şefkati, rahmeti, sevgiyi bu ziyarette birebir yaşamış oldum. Farklı bir şey bu gerçekten. Yani bir babayı tanımak, onun çocuklarını tanımak, işte hanımefendisini tanımak evin. Bunlar apayrı duygular getiriyor insanın dünyasına. Burada Hüseyin Bey'le tanıştık. Hüseyin Bey bir baba, 4 evladı, 3 kız, bir erkek evladı olan bir baba. Evlatlar okuyor. Her birinin bir rüyası var. İşte Muhammed Masum yazar olmak istiyor. Medine işte öğretmen olmak istiyor. Bir kızımız hemşire olmak istiyor. Bir kızımız hoca olmak istiyor. Ya bunların hepsinin ufkunu açmak bir babanın, annenin özlemidir, arzusudur, hasretidir. Ne bileyim evini döndürmek bir babanın hasretidir. Bunun için mesleğini icra etmek bir evin reisinin, beyinin özlemidir, hasretidir. Hüseyin Bey hayatının bir bölümünde bu mesleği icra etmiş ama bir gün gelmiş işte hastalıklar, insan hali hayatı etkiliyor ve mesleği icra edemez hale gelmiş. Yani o da bir işte çalışan bir insanın dünyasında gerçekten psikolojik anlamda bir tahribat yapar. İşte bütün bunların içerisinde bir gün kimse yok mu bundan haberdar oluyor. Hüseyin Bey'den haberdar oluyor. Çocuklardan haberdar oluyor. Eve geliyor ve tarih bir bakıma tekerlek başka türlü dönmeye başlıyor. İşte Allah Teala'nın rahmeti, meveddeti, insanların yüreğinde yansıyan bu duygular işte aileyi buluşturuyor, kimse yok muyla buluşturuyor ve dediğim gibi farklı bir dünya oluşuyor. Kimse yok mu'nun şefkat insanları halkası var. Çağırdığında devreye giren, şu veya bu şekilde devreye giren dostları var, şefkat insanları halkası var. Onlar seferber oluyor. Biz bu sürecin bir halkasına katıldık, tanık olduk. Gerçekten Farklı bir şey. İnsan işte kimse yok bunun Marmara Şubesi'nin hizmeti bu. Gerçekten farklı bir duygudur. Ben yani her insanın böyle bir zincirde yer almasını isterim. Yüreklerimizin yeniden farkında olabilmek için Rabbimizin o Rahman, Rahim sıfatlarını yeniden yüreklerimize taşıyabilmemiz için, İslam'ın meveddetini yeniden yüreklerimize taşıyabilmemiz için bu işin bir kademesinde, bir halkasında yan yana olmak lazım. İnsanlarımızla el ele tutuşmak, kucaklaşmak lazım. Çocukları sevmek lazım. Muhammed Masum'un şiirlerini okuduk. Dedim ona 10 yıl sonra bir yazar kazanacak memleketimiz inşallah. Diğer çocuklarımız, kızlarımız inşallah okuyacaklar. 10 yıl sonra onlar inşallah bu Kimse Yok Mu'nun küçücük elden tutmasıyla farklı bir böyle güzelliğe açılacaklar. Şuna inandım. Memleketimizin insanı güzeldir. Kimseyi yerde koymuyor. Elinden tutuyor. Hastasına, sayrısına kol kanat geriyor. Bu da bizim memleketimizin, milletimizin güzelliğidir diye düşünüyorum. Doğrusu gönlümden Kimse Yok Mu'yu tebrik etmek geçiyor. Eşimle, ailemle birlikte farklı bir gün yaşattı bize Kimse Yok Mu? Şükranlarımı sunuyorum ben.